Kahvaltıda en çok tükettiğimiz ürünlerden biri şüphesiz ki yumurta. Bu kadar çok tükettiğimiz ürün taze mi, nereden geliyor gibi sorular aklımıza takılmıştır. Birkaç basit yöntemle sadece yumurtanın üstündeki kodlara bakarak bu yumurtayı yumurtlayan tavuğun gezen tavuk mu yoksa kümes tavuğu mu olduğunu anlayabilirsiniz. Nasıl anlayacağımızı öğrenmek için hadi videomuza geçelim. Yumurtaların hangi yöntemle üretildiğini müşterilerin öğrenmesi için Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Türk Gıda Kodeksi yumurta tebliğinde değişiklik yaparak üreticilere yumurtaların üzerinde T R ile başlayan kodun önüne sıfır, bir, iki, üç olmak üzere dört farklı yetiştirme yöntemi kodu ekleme mecburiyeti getirdi. Yumurtada T R ibaresinden önce gelen sayı ne kadar küçükse yumurta o kadar sağlıklıdır. Yumurtalarda hangi ülkede üretildikleri yazar. D Deutschland yani Almanya'nın kısa kodudur. Bu yumurtanın Almanya'da üretildiğini anlayabiliriz. Son iki rakama bakarak da hangi kümeste yetiştiğini öğrenebiliriz. Y T yazan bölümden de yumurtlama tarihine bakabilirsiniz. Eğer yumurta alırken dikkat ettiyseniz baştaki rakamlar sıfır, bir, iki, üç diye değişmektedir. Bu sayılar ne ifade etmektedir? sıfır numaralı kod, yumurtanın organik bir şekilde üretildiğini işaret eder. Tavuğa verilen yem organiktir ve tavuğa hiçbir şekilde hormon uygulanmamıştır. bir numaralı kod, gezen tavuk yumurtası kodudur. iki numaralı kod, kümes içinde dolaşan tavuktur. üç numaralı kod, kafeste büyüyen tavuğun yumurtasıdır. Yumurtadaki rakamların ne olduğunu anladık. Evimizdeki yumurtalar taze mi değil mi nasıl anlayabiliriz? Yumurtayı yüzebileceği kadar derinlikteki bir bardağa koyun. Eğer dik durursa bayat, yatay kalırsa taze, yarı yatay durumdaysa yedi ila on günlük. Yumurtayı tuzlu su dolu bir kaba atın. Taze yumurta dibe çöker, suyun üstüne çıkıyorsa bayat, ortalarda kalıyorsa üç ila dört günlüktür. Yumurtayı bir tabağa kırın. Sarısı dağılmaz ve bombeli bir şekilde kalırsa tazedir. Rengi parlak ve akışkanlığı yerindedir. Ancak bayat yumurta kırıldığında sarısı dağılır ve yassılaşır. Işığa doğru tuttuğunuzda taze yumurtanın sarısı ortada top halinde. Beyazı da berrak bir şekilde görünür, bayat yumurtanın sarısı yayvandır. Yumurtaların taze olduğunu anlamak için geniş ve derin bir bardak alalım ve içini su ile dolduralım. Daha sonra yumurtamızı bardağın içine bırakalım ve biraz bekleyelim. Sonraki resimden yumurtanızın kaç günlük olduğunu anlayabilirsiniz.